Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere kışlık maydanoz nasıl dikilir onu göstermeye çalışacağım. Şöyle bir ayvamız var arkadaşlar. Dibine yapıyoruz dikim yerini. Çünkü fazla güneş görmesin istedik. Dibini güzelce düzelttik. Şu anda da suyla hafiften bir ıslatıyorum şöyle arkadaşlar. Şöyle hafiften bir ıslatıyorum. Yani nemli kalsın dibi diye dikmeden önce. Şöyle hafiften bir ıslatıyorum. Daha sonra dikimimi yapacağım ve üzerini kapatacağım. Evet, yeterince suladım şu an. Hafiften bir dibini çiğneyeceğim şöyle. Çok hafiften. Hem düzelsin hem bir eşit olsun hepsi diye şöyle hafiften bir çiğniyorum arkadaşlar diplerini. Düzeltiyorum yani daha doğrusu. Böyle homojen bir hale gelsin diye. Zaten çok fazla su vermedim. Evet. Biraz engebeli çukur. Dolayısıyla hafiften şöyle çiğniyorum. Evet. Şimdi maydanoz tohumum var şöyle. Şu şekilde maydanoz tohumum var arkadaşlar. Torbamda. Bu maydanoz tohumumu alacağım. Güzelce her tarafına ekeleyeceğim. Şu şekilde. Bakın şu şekilde her tarafını ekeliyorum arkadaşlar. Evet. Şu şekilde. Evet, şu şekilde her tarafını ekeledim. Evet arkadaşlar. Şu şekilde her tarafını ekeledim. Şimdi bunu ekeledikten sonra üzerini eğer bir gazete bulursanız gazeteyle, gazete bulamazsanız başka bir şeyle örteceğiz. Örtmeden önce şöyle bir toprağım var arkadaşlar. Hafiften üstüne bu sefer de toprak ekeliyorum arkadaşlar. Şu şekilde.
Atmış olduğum tohumları kapatsın diye şu şekilde toprak ekeliyorum bu sefer de. Evet. Eğer buna benim bu toprağım biraz gübreli arkadaşlar. Tavuk gübreli aynı zamanda. Hafif de gübre bulabilirseniz çok daha güzel olur. Evet. Attığım tohumların üstünü örtecek şekilde şu şekilde her tarafa ekeliyorum şu anda. Evet. Tohumları kapatacak şekilde her tarafını ekeliyorum arkadaşlar. Bol bol toprağını ekeliyorum. Tabii çok değil de şöyle bir santim, yarım santim kadar örtsün istiyorum yani şeyleri. Attığım tohumları. Evet. Şu anda biraz daha atacağım. Evet. Şu şekilde hepsini atıyorum arkadaşlar. Evet. Aşağı yukarı yarım kova toprağın hepsini şu şekilde atıyorum arkadaşlar. Ne için? Tohumları örtsün diye atıyorum. Evet. Şu anda tohumları örttü arkadaşlar. Şu anda. Üstünden de yine hafif bir tekrar şöyle çiğniyorum tekrar. Üzerinde gezeliyorum. Attığım toprağın üzerinde gezeliyorum. Ne yapmış oluyor? Tam üstünü kapatmış ve pekiştirmiş oluyor arkadaşlar. Evet. Şu şekilde iyice gezeledim. Gezeledikten sonra diktiğiniz yere göre arkadaşlar gazete kağıdı olabilir. Ben burada çuval örteceğim şöyle. Çuval örtüyorum. Üstüne hafif taş koyuyorum. Evet. Örtüyorum ve üstlerine taş koyuyorum şöyle. Rüzgar falan atmasın diye.
Bunu böyle örtmediğiniz takdirde arkadaşlar güneş görüyor ve nemini kaybediyor. Dolayısıyla olmuyor arkadaşlar. Bu evet. Bütün bunları böyle yaptıktan sonra, üstlerini de kapattıktan sonra arkadaşlar, bu sefer suyumu alıyorum. Böyle suyumu alıyorum. Çuvalın üstünden alta değirmiyorum. Şu şekilde suyumu tutuyorum arkadaşlar. Bu çuvalın üstünden, kenarlarından, deliklerinden aşağıya doğru emiyor. Ve üstü de gölge kalıyor arkadaşlar.